2009 model Peugeot 107 aracımız. Citroen C1'lerle aynı bir araç. Şimdi çok sıra dışı bir uygulama yaptık. Direksiyonu çevirdiğimde göreceksiniz. Hız sabitleyici ve içinde sürüş modlarının olduğu sistem. Belki de hani Türkiye'de tektir de muhtemelen dünyada da tek bir araç olmuştur. Fabrikası bile bu görse uygulamayı şaşıracaktır. Mustafa Bey'in araçları her zaman Türkiye'de farklı olmuştur. Yine bir fark aracına koyduk. Hız sabitleyici ve sürüş modları dedik. Hızı sabitleyen sistem, yani cruise kontrol, uzun yolda gaza basmadan sizin işte keyifli bir yolculuk yapmanızı sağlar. 30'dan sonra çalışır. İstediğiniz hızda hızı sabitleyebilirsiniz. Şimdi yol testi yapacağız. Yola çıkmadan önce de şöyle bir özellik göstereyim. Şurada dışta bir düğmemiz var. Bakın basılı tuttuğumuzda iki kez yandı. İki kez yanarsa araba spor moda geçiyor. Yani bu araba 60 beygirse kalkışları sanki 80 beygir gibi, bir motor değil de 1.2, 1.5 gibi bir hislere sahip oluyor. Yani bu araçlar zaten hantal, kalkarken çok büyük konfor sağlıyor. Kullananlar çok iyi hissedecektir aradaki farkı ve hatta sürekli spor modda kullanmak isteyecektir. Vites geçişleri bile belki daha konforlu olacaktır. Bir kez daha bastığımızda LED 3 kez yanarsa da Eco mod oluyor. Bu sefer araba 60 beygir değil de 40-50 beygir gibi oluyor. Bunu da nerede kullanabilirsiniz? Karlı yollarda araba patinaja düşmesin, kaymasın diye kullanılabilecek bir özellik içinde var. Bir kez daha bastığımızda ise tek yanarsa bu da kendi orijinal hali neyse odur. Şimdi yol testi yapacağız. Yolda 30'u geçtikten sonra set eksiye bastığınızda hızı sabitler. Şuradaki ışık da sürekli olarak yanar. Hızın sabitlendiğinde oradan anlayabiliyoruz. Şimdi yol testi zamanı. Şimdi gösterebildiğimiz kadar videolardan çok anlaşılmaz ama süren kişi daha iyi anlar. Devirden gösterebildiğimiz kadar göstereceğiz. Şimdi arabayı spor moda aldık. Yani direkt yani kalkışları zaten görebiliyorsunuz. Motosiklet gibi <laughs> araba yarış motosikleti gibi bağırmaya başlıyor hemen. Hani kalkışları biraz daha seri oluyor. Tabii bunu kullanan daha iyi anlayacaktır. Şimdi hızı sabitleyeceğiz. Eksiye dokunduğum anda bakın yeşil ışık yandı. Ayağımda gaz pedalından çektim. Şu an 60 kilometre sabitlemiş. Evet, EDS'li yollarda mükemmel bir özellik. Şu an biz de EDS'li bir yoldayız. Hani bu sistem sayesinde belki cezalardan kendinizi kurtarabilirsiniz. Tabii ki en amaç da konforlu bir yolculuk sağlamak şehirler arasında. Yine EDS'li yollarda da güzel. Kola artı tuşuna bastığımızda ikişer ikişer artar. Bakın şu an 70'e doğru geldi. Frene dokunduğumuzda sistem iptal olur. Tekrar hızlandırmak için artı tuşuna bastığımızda şeye geri gelir eski hızına. Aynı orijinal hız sabitleme sistemi gibi çalışır. Yerimiz Karabük, Bolu, Düzce ve Sakarya illerinde de bu hizmetleri veriyoruz. Herkese kazasız belasız sürüşler.